Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Vestel Venüs Z yirmi modelin arka kapak nasıl açılıyor onu size paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için evvela ısıtmanız gerekiyor. Şöyle hava makinesiyle ısıtıyoruz. Aynı bölgeye tutmamanız gerekir. Aynı bölgeye tuttuğunuz zaman arka kapak ya da telefon zarar görür. Bilginiz olsun. Eğer ki elinizde hava makinesi yoksa saç kurutma makinesi sıcak kademe getirerek biraz daha ısıtmanız gerekiyor. Aynı görevi görüyor. Şöyle bezi tutalım. Şöyle gördüğünüz gibi bunu yaktığı gibi telefonda zarar verir. Telefon da yakar. Dikkat etmelisiniz. Cihaza takılmayın. Eğitim cihazı olduğu için cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapıyoruz. Amaç sizlere bir şeyleri öğretmek. Ben şöyle plastik bir şeyle açmanız gerekiyor. Çünkü demir zarar verir. Arka kapağı candır. Dikkat etmeniz gerekiyor. Kırıldığı zaman piyasada ne yazık ki bulunmuyor. Sesi geldi ama kırılmadı. Çünkü çok hassas. Her an kırılabilir ya da çatlayabilir. Söylemiş olduğum gibi piyasada da bulunmadığı için biraz zorluk çekersiniz. Arka kapağı çıkardıktan sonra Telefonun bataryası şiş olup olmadığını görebiliyorsunuz. Buzzer'ı değiştirebiliyorsunuz. Buzzer'ın hemen altında şarj soketi var, onu değiştirebiliyorsunuz. Şu üst paneli açarak, açarak kameraları görebiliyorsunuz. Kameraların mercekte toz varsa temizleyebiliyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi arka kapağı söktükten sonra içindeki bütün parçaları değiştirebiliyorsunuz. Şurada parmak izi sensörü. Evet, tekrar arka kapağı yapıştırmak için yapıştırıcı kullanmamız gerekiyor. Önce de yapıştırmış olduğumuz yapışkanları temizliyoruz. Çünkü arka kapak tam oturmadığı zaman hafif bir baskı oldu mu hemen çatlıyor ya da kırılıyor. Evet, T yedi bin ya da T sekiz bin yapıştırıcılar var. Ekranlarda kullanmış olduğumuz yapışkanlar. Arka kapağı da aynı şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle kenarlardan ince bir şekilde yapışkanı sürerek tekrar arka kapağın yapışmasını sağlıyor. Ha, bu yapışkanı tekrar arka kapağı sökmek icap etti. Isıyla kırmadan açabiliyorsunuz. Evet, telefon çalıyor bu arada. Saatten kapatabiliyorum.
Evet, şöyle eşit bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor yapışkanı. Şimdi bittikten sonra kapağı kapatmayı unutmayın. Çünkü açık kaldığı zaman bir daha kullanamazsınız. Bunu özelliğe gitti mi taş gibi oluyor. Bir daha kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.